Rüya Evi. Rüya Evi Trend Evi'ne hoş geldiniz. Burada her hafta size en trend videoları göstereceğiz. Selam Barbie ve Barbie. Buna hala alışamadım. Ben de. Ben de. Ee, bugün hangi videolar trend? Oyuncak bebek dünyasına bayılıyorum. Eğlence, ilham ve yaratıcılığını diğer oyuncak bebeklerle paylaşmak için en mükemmel yer. Kesinlikle. Şu an Kızlar Günü için bir sürü güzel video izliyoruz. Kız kıza oyunlar, ödüller, pastalar. Aa, Kızlar Günü mü? Pastalar mı? <laughs> Kızlar Günü, Sevgililer Günü'nü kız arkadaşlarını kutlamanın eğlenceli bir yolu. Gelin size gösterelim. Brooklyn, bunu gelmiş geçmiş en iyi Kızlar Günü partisi yapalım. Oo, hadi herkes için ona özel en sevdiği çeşitte pastadan yapalım. Evet. Jenna için çilekli yapabiliriz. Camille için limonlu, Emil için çikolatalı. <gasps> Olamaz. Buzdolabında sadece turşu var. Turşulu pasta yemek istemiyorum. Sen? Almayayım. Konuklarımız gelmeden alışverişe gideyim. Nefis. Barbie, tüm bunlar Kızlar Günü partisi için mi? Evet. Geliyorsun değil mi? Şimdiye kadar yediğin en güzel pastaları yapacağız. Kesinlikle. Pastayı asla kaçırmam. Bir saat sonra görüşürüz. Bir saat mi? Ah, buradan hemen çıkmalıyım. Otobandan git. Kanyonun trafiği korkunçtur. Sağ ol Kamil. Woohoo! Çok büyük bir pasta yaptık. <laughs> Gösteri zamanı. Sanırım kızlar partisi zamanı demek istedin. <laughs> Evet. Woohoo! Bu yediğim en güzel pasta. Gördüğüm en iyi parti. Bu partiyi üst seviyeye çıkarma vakti geldi. Woohoo! Evet. Woohoo! Bir çanta ve yeni ayakkabılar alın. Bu doğru. Herkes yeni bir görünüme kavuşacak. Evet.
Evet.
Woohoo! Woohoo! Vay canına. Woohoo! Evet. Woohoo! Bu karakterimi çok iyi yansıtıyor. Kendimi aksesuarlarla göstermeyi seviyorum. Bu görünümlerle yaratıcı olmanın pek çok yolu var. Ben hemen denerim. Bu partiyi zirveye taşıyacak son bir sürprizim daha var. Ama eğlenceyi kaçıracaksın. Kalp şeklinde bir hava balonuyla partiye konfetiler getireceğim. Mükemmel bir final olacak. Tamam ama acele et. Elbette. Ne sorun olabilir ki?
Uh-oh. Ah, ah, bu bir sorun olabilir. <laughs> Ne yapıyorsun? Gıdıklanıyorum. Affedersin, sıkıştım. Ah, ah. Bunu tekrar söyleyebilirsin. Ben sıkıştım. İmdat! Biri yardım edebilir mi? İmdat! İmdat! Seni duyabiliyoruz. Hemen yardıma geliyoruz. Gördüm seni. Geliyorum. Gelemiyorum. Malibu, hemen geliyoruz. Beni bulmanıza çok sevindim. Ama bu kadar yükseğe nasıl geleceksiniz? Güzel ve büyük pastalar iş başına. Büyük pastalar ve buz patenleri iş başına. Ih. Evet.
Yaşasın.
Evet. Teşekkür ederim. Kızlar Günü'nü mahvettim değil mi? Hiçbir şeyi mahvetmedin. Kızlar Günü süslü yiyecekler ve hediyelerden ibaret değil. Arkadaşlığı kutlamakla ilgili. Haklısın ve benim arkadaşlarım en iyisi. Yine de büyük isimle finali yapamadığımız için üzgünüm. Bir fikrim var.
Vay canına.
Evet.
Harika, muhteşem.
Evet.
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 Mükemmel. Vay canına.
Evet. Evet.
Mükemmel.
Evet.
Bu harika.
<laughs> Evet.
Vay canına.
Kızlar Günü kutlu olsun.
Vay canına.
Evet.